Merhaba sevgili astroloji sevenler, kanalımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu serimizde biliyorsunuz aylık burç yorumlarını böyle tek tek masaya yatırıyoruz ve şimdi sıra yengeçle yükselen yengeç burçlarında.
Evet, bakalım yengeçlerin neler bekliyor Eylül'de.
Aynen, bakalım elimizdeki bu astrolojik veriler Eylül ayı için sana sevgili yengeç neler fısıldıyor? Bu ayın enerjileri, e, önemli gezegen hareketleri ve tabii sana özel etkilerini konuşacağız.
Hazırsan başlayalım o zaman.
Hazırız.
Evet, Eylül ayı senin için hani oldukça dinamik görünüyor diyebilirim. Hem böyle geçmişe dönüp bazı konuları tamamlama enerjisi var, hem de yepyeni başlangıçlara yelken açma potansiyeli.
İkisi bir arada yani.
Aynen. İki önemli tutulma var. Gezegenler geri gidiyor, sonra ileri gidiyor. Yani bayağı hareketli. Kemerleri bağla, Eylül'e dalıyoruz. Ana tema sanki eskiyi anlamlandır, yeniyi yapılandır gibi bir şey.
Güzelmiş. O zaman ilk durak ayın hemen başı bir Eylül. Satürn Balık burcuna geri dönüyor, senin dokuzuncu evine. Bu şey mi demek? Hani Mart iki bin yirmi üçten beri konuştuğumuz konular yine mi gündemde? Nedir bu dokuzuncu ev meselesi tam olarak?
Aynen öyle, tam üstüne bastın. Dokuzuncu ev dediğimiz alan, işte yurt dışı, uzun seyahatler, yüksek öğrenim, e, hukuksal konular, inançların hayat felsefen, yani büyük resimle ilgili konular.
Anladım.
Satürn'ün buraya geri dönmesi, bu alanlarda belki yarım kalmış işleri tamamlamak, bazı planları yeniden gözden geçirmek, belki ertelemek anlamına gelebilir.
Hmm.
Belki bir eğitim programı vardı aklında ya da bir seyahat planı. Hatta bir inanç sistemiyle ilgili acaba doğru yolda mıyım gibi sorgulamalar getirebilir. Satürn biraz öğretmen gibidir ya hani.
Evet evet, disiplinli öğretmen.
Aynen. Dersi tam öğrenene kadar konuyu tekrar tekrar önüne koyar.
Anladım. Yani eski defterleri kapatma, ders çıkarma zamanı gibi. Peki altı Eylül'e geçelim o zaman. Uranüs senin on ikinci evinde geri gitmeye başlıyor. Bu bayağı nadir bir durum diyorlar. seksen yıl sonra ilk kez falan.
Evet, bu ilginç ve oldukça derin bir etki. on ikinci ev bizim biraz gizli alanımızdır. Bilinçaltımız, iç dünyamız, ruhsal tarafımız.
Hı hı.
Uranüs'ün yani ani değişimler gezegeninin burada geri gitmesi ee, pat diye farkındalıklar getirebilir. Rüyalar yoluyla mesajlar alabilirsin. Ya da böyle içsel bir uyanış yaşayabilirsin.
Hmm.
Hani bastırdığın duygular, farkında bile olmadığın potansiyeller aniden yüzeye çıkabilir.
Biraz sarsıcı olabilir başta ama aslında özgürleştirici bir etkisi var.
Nasıl yani?
Beklenmedik ama karmik olarak iyi ki oldu diyeceğin kapanışlar yaşatabilir. Ruhsal bir detoks gibi düşünebilirsin bunu.
Ruhsal detoks kulağa hoş geliyor aslında. Peki, hemen ertesi gün yedi Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması var. Yine dokuzuncu evde, Satürn olduğu yerde. Bu ne demek şimdi? Hem Satürn hem tutulma. Biraz korkutucu mu?
İşte burası kritik. Ay tutulmaları genellikle duygusal bir zirveyi, bir tamamlanmayı veya bir sonlanmayı işaret eder. Satürn'ün de orada olması, evet bu tamamlanmanın biraz sorumlulukla, ciddiyetle ilgili olduğunu gösteriyor.
Tamam.
Ama işin güzel yanı senin burcundaki yani Yengeç'teki Jüpiter bu tutulmaya harika bir destek açısı yapıyor.
Oo, süper.
Yani evet bir konu mesela seyahat, eğitim, inançlar netleşiyor, belki bir kapı kapanıyor ama bu kapanış sana büyük bir şans, büyüme ve ufuk genişlemesi getirebilir. Duygusal bir aydınlanma anı yaşayabilirsin resmen.
Yani zorluk gibi görünse de altında Jüpiter şansı var diyorsun. Güzel. Peki ayın diğer önemli gökyüzü olayı yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu'ndaki güneş tutulması. Bu da senin üçüncü evinde. Yani iletişim, kardeşler, yakın çevre alanı. Yeni başlangıçlar mı kapıda?
Kesinlikle. Güneş tutulmaları güçlü yeni başlangıç enerjileri taşır. Üçüncü evde olması demek belki yeni bir eğitime başlama, yeni bir anlaşma imzalama, bir web sitesi kurma, yazı yazmaya başlama.
Hmm, iletişim odaklı yani.
Aynen. Kardeşlerinle veya komşularınla ilgili yeni bir dönem başlayabilir. Zihnin çok aktif olacak, yeni fikirler havada uçuşacak. Ama ufak bir aması var tabii.
Nedir o?
Tutulma, az önce bahsettiğimiz Satürn'den karşıt bir açı alıyor. Yani bu yeni başlangıçlar biraz planlama ve çaba ve sorumluluk gerektirecek. Şöyle bir his olabilir. Harika bir fikir buldum ama bunu hayata geçirmek için bayağı bir çalışmam lazım.
Anlaşıldı. Emek olmadan yemek olmuyor hesabı. Peki biraz da keyifli konulara geçelim mi artık? Aşk, flört, eğlence falan. Ay sonunda Mars Akrep Burcu'na, yani senin beşinci evine giriyor. Bu iyi bir haber mi?
Yine kelime harika bir haber. Beşinci ev bizim aşk, romantizm, flörtler, çocuklar, hobiler ve yaratıcılık alanımızdır.
Oh be!
Mars'ın buraya girmesiyle bu alanlar resmen canlanıyor. Tutku artıyor. Yeni bir aşka yelken açmak için çok daha cesur olabilirsin. Mevcut ilişkine heyecan katabilirsin. Yaratıcılığın tavan yapar, yeni bir hobiye başlamak için müthiş bir zaman.
Çocuklarla ilgili konular da mı hızlanıyor?
Evet, çocuklarla ilgili konularda hız kazanabilir. Genel olarak daha girişken, daha çekici hissedeceksin kendini. Enerjin yükselecek.
Süpermiş. Peki gelelim en merak edilen konulardan birine. Para durumu.
Venüs ayın büyük bölümünde Aslan'da, yani para evinde, ikinci evde. Cüzdanlar biraz şenleniyor mu?
Venüs ikinci evdeyken genellikle para akışında bir rahatlama olur evet. Gelir artabilir veya kendine böyle güzel, değerli bir şeyler alabilirsin, keyfi düşkünlük artar.
E bunun kötü yanı yok mu?
Var tabii, dikkat. Venüs Aslan'da biraz lüksü, gösterişi sever. Yani güzellik, bakım, dışarıda yemek, eğlence gibi keyfi harcamalar da fırlayabilir. Tatlıya düşkünlük de yapabilir bu arada.
Hı hı, tehlikeli.
Biraz ayın on dokuzundan sonra Venüs Başak'a geçiyor, yani senin üçüncü evine. O zaman harcamalar biraz daha mantıklı hale gelir. Odak daha çok iletişime, kısa gezmelere, yakın çevre ilişkilerine kayar.
Çok net oldu gerçekten. Şöyle bir özetlersek, Eylül ayı yengeç ve yükselen yengeç için hem geçmişi bir temizleme hem de geleceğe sağlam adımlar atma ayı gibi.
Aynen öyle.
Peki nelere ekstra dikkat etsinler? Kısa bir özet rica etsek.
Tabii önemlisi bence esnek olmak. Çünkü tutulmalar ve geri giden gezegenler beklenmedik durumlar yaratabilir, planları değiştirebilir. Satürn'ün dokuzuncu evdeki derslerini ciddiye al. Yarım kalan işleri mutlaka bitir.
Tamam.
İletişim alanındaki üçüncü ev tutulması yeni adımları atarken biraz daha planlı, programlı olmaya çalış. Uranüs'ün getirdiği o ani içsel farkındalıkları kucakla, korkma onlardan.
Ve aşk.
Ve tabii ki Mars Akrep'teyken aşka, eğlenceye, yaratıcılığa yer açmaktan çekinme. O alanda cesur ol. Bir de Jüpiter'in desteğiyle gelen şansları da gözden kaçırma derim.
Harika bir yol haritası çizdin valla. Umarız bu sohbetimiz Eylül ayını planlarken sana ışık tutar sevgili yengeç. Ama şunu da unutma değil mi? Bunlar genel etkiler.
Aynen öyle. Her zaman söylediğimiz gibi senin kişisel doğum haritan bu etkilerin sana özel olarak nasıl yansıyacağını en iyi gösteren rehberdir. Bu yorumları kendi iç sesinle, kendi hayatınla birleştir.
Kesinlikle.
Belki bu ay kendine sorman gereken soru şudur. Eski yükleri bırakıp yeni iletişim yolları açarken kendine ne kadar alan yaratacaksın bu ay? Bu içsel farkındalıkları ne kadar kucaklayacaksın?
Oo, çok güzel ve düşündürücü bir kapanış sorusu oldu bu. Sevgili dinleyicilerimiz, kanalımıza abone olmayı ve bu aylık yorumları kaçırmamayı unutmayın lütfen.
Evet, her ay buradayız.
Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse e, o beğen tuşuna basmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Gelecek ay tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Hoşça kalın.